Günaydın. Saat 8'e geliyor. Uyandım. Bakın. Kar yağıyor. <laughs> Burası dağ köyü. Çok kar yağar demişlerdi. Oo. Bayağı rüzgar, kar. Bakalım hava hiç mi açmayacak, ne yapacak? Bakacağım hava durumuna. Bir de esiyor galiba bayağı. Şu hale bakın. Çok hızlı geldi, çok çabuk. Hiç tahmin etmemiştim. Etsem kedilerin yerini yapardım dışarıda. Neyse ki üst banyoda yapılınca içerideki işlemler için herhalde o kadar sorunlu olmaz. Şöyle de bakın, bakın. Şu anda yağıyor. Belli oluyor mu bilmiyorum. Şurada. Biz böyle uyandık güne. Evet, şimdi de bu tavandaki tahtaları söküyoruz.
Güne karla başladık. Karla başladık güne.
Ay. Çok fena.
Söküm bizim işimiz arkadaşlar.
Ha, Şevket Usta YouTuber oldu, tam YouTuber oldu. Değil mi Mehmet Usta? Alıştı bu işe. Anam bir gürültü, bir gürültü. Gacır gucur, gacır gucur.
Sesleri duyuyorsunuz mu? Değil mi?
Hem kar yağıyor hem güneş açtı. Muhtemelen güneş kar topluyor. İlginç. Şimdi bu tavanda bazı yerlerde tahta var, bazı yerlerde yok. Bu şekil kalması için hepsini söküyoruz. Yani ben öyle yaptım. Onlar bir çakmışlar ki güçlü. Koca çivilerle.
O kadar çivi mi çakılır be?
Alt tarafı minicik tahta.
Onluk, onluk çivi çakmışlar, onluk.
Bugün yemek de yapılmaz. Yemeğe dışarıdan mı sipariş edelim acaba? Şevket Usta?
Getir sepet ne o? Getir de var ya.
Var mı getir?
Ha, getir
Bizim köye getirir mi getir?
Getir hemen. Getirden söyleriz yani artık.
Anam kaçıyorum.
İstersen kaçma valla. Bak. Abi.
Bakar mısınız? Nasıl bir böceklerin yaptığı işleme. Ağacı sanki piramit yazılarına <laughs> dönüştürmüşler. Pardon, Mısır yazılarına.